Düşmüyor ya. Vallahi düşmüyor, billahi düşmüyor ya. Yani Bank of America'sından tut bütün Fitch'ine, diçine, biçine bilmem nesine. Hepsinin böyle bir Türk Bankası öveceği tuttu arkadaş ya. Türk bankaları şöyle sabahtan bir başlıyorlar <laughs> abi. Türk bankalarıyla holdingleri övmeye. Akbank şöyle. Sahol var ya, Sahol'ü var ya. Bir içim su. Ben bu Sahol'ü yerim. Falan lan abi <laughs> yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bankalar, holdingler, öv Allah, öv, öv Allah, öv. Puan yükselt. İşte kar beklentisi yükselt. Hedef fiyat yükselt. Yükselt, yükselt. Tabii bu şartlarda borsa düşmüyor normal olarak. Ama o eski şaşalı günlerinin de bir son noktalarına geldi gibi. Yani eski şaşalı günler derken yani baktığımız zaman 24 Ocak'tan itibaren böyle ip gibi şuradaki böyle o azılı yükselişten birazcık böyle dalgalı, ne yaptım ya yakınlaştırmayı, dalgalı bir noktaya gelmiş durumda Borsa İstanbul şu anda. Dün ciddi bir eksi, yani aslında daha doğrusu kapanışa doğru ciddi bir satış gelmişti. Bu satışla beraber gün içerisinde, ya şu an bir saatlik şeyden bakıyorum, grafikten bakıyorum. Gün içerisinde %2.28 5 saat içerisinde bir değer kaybı görüyoruz. Ama bugün birçoğunu geri aldı. Bu geri alış sırasında da kademe kademe gitti ve takılmalar oldu. Öyle sert bir şekilde gitmedi. 9249'da bir takıldı. İşte ondan sonra 9300'de, 9300, 9305'te bir takıldı. Hatta gitti geldi falan derken günü yaklaşık olarak en yüksek seviyeden kapattı. Ve böylece aslında bir önceki gün kaybın birçoğunu aslında Borsa İstanbul geri almış gibi oldu. Bunun haricinde işin bir de dolar bazlı tarafı var. Dolar bazlı tarafta da bir aslında zirvedeyiz. Bir zirvenin tam üstündeyiz. Bir diğer zirveye de çok yakınız. Neydi o bir zirve? Şu anda mesela 300 dolar, 305 dolar seviyesi. Bir de 311 dolarlarda, 310-311 dolarlarda bir yüksek seviye var. Oraya bir türlü gelemiyoruz. Yani çok kısa sürede açıkçası aslında baktığımızda 247 dolarlardan çok kısa süre içerisinde 300-305'lere geldik ama <laughs> 310'u yakalayamıyoruz. Bunun iki sebebi var. Birincisi borsadaki TL bazlı hareketlerin yavaşlaması. İkincisi TL'nin değer kaybetmesi. Dolara bakar mısınız ya? Böyle bir grafik olabilir mi Allah aşkına? Bu neyin rampası abi? Yani o kadar düzenli bir şekilde. Ya şimdi ben Mehmet Şimşek'in çalışmalarını takdir ederim. Yani ateşten gömlek giydi, istemese gelmezdi. Kimse bu ekonomiyi almak istemez. Kimse böyle bir sorumluluğun altına girmek istemez. Ama yani yaptı bir tane açıklama yapıyor. Diyor ki işte dolardaki oynaklık azaldı. Azaldı çünkü müdahale ediyorsunuz. Mesele müdahale etmeden o dolardaki oynaklığın azalması. Tabii ki yabancı buna güvenecek ama onlar da tabii ki bunları anlatacaklar. Başka ne söyleyecekler insanlara. Bu şartlarda işte 9400, 9500, 9600, 9700, 9800 diyor. O 310 dolar zirvesi gitgide yukarı doğru çekiliyor.
Öyle olunca aslında piyasayla ilgili olumsuz bir haber de yok. İşte İsveç'in NATO'ya kabulüyle birlikte başlayan, sonra tekrardan F-16 satışları olan F-10, F-35'e tekrar geri girer mi Türkiye düşünceleri. İşte ondan sonra Trump'ın Biden'ı sıkıştırması, Trump'la aslında Erdoğan daha iyi anlaşıyordu olayları, meseleleri. İşte Avrupa'da patlayan bu mülteci sıkıntıları, işte Hollanda'da gitmişler, ortalığı yakıp kavurmuşlar falan. Göçmenler, mülteciler vesaire. Şimdi Avrupa'nın bizimle iyi geçinmesi lazım. Niye? Avrupa burayı hem resmi çöplüğü olarak kullanıyor. Biliyorsunuz çöp biz burada ithal ediyoruz. Çöpleri getiriyoruz burada. Hem adamların gerçekten çöplüğüyüz hem de diğer manada onların tabiriyle Türkiye gelsin. İşte biz Türkiye'ye mültecileri göndeririz canım. Afro mu? Gel Türkiye, yapıştır Türkiye. Suriyeli mi? Yapıştır Türkiye. Afgan onlar zaten Türkiye'de falan. Gibi böyle hani bizimle iyi geçinmeye çalışıyorlar. Ya kendilerindeki mültecileri bize postalayacaklar. Yani Avrupa'nın hendeği gibi görüyorlar. Ya da işte ne yapacaklar? Daha fazlası gelmesin diye Türkiye, aman Türkiye sen salma muhabbeti yapacaklar vesaire. Yani aslında onların da bize göbeği bağlı. Şeyin de Avrupa'nın da bağlı. Bunlarla beraber birçok siyasi kurumda olarak geçen işte derecelendirme kuruluşları falan derken Türkiye'ye güzel puanları yapıştırıyorlar. İşte bankaları övüyorlar, holdingleri övüyorlar. Öv Allah öv. Peki sen o kadar banka öv, şey öv, Miatek yine tamam. Mia Teknoloji çok garip bir hisse, çok garip bir hisse senedi. Bu tür hisse senetlerinin genelde militanları oluyor. Yani bakın yatırımcıları, taraftarları demiyorum, militanları oluyor yani. Sempatizanları falan oluyor yani. Tabii ki Miatek terör örgütü <laughs> öyle bir söylem çıkıyor, tövbe estağfurullah. Miatek'le bir alakası yok. Ya bu tamamen kişi mesela buradan biraz para kazanıyor. Biraz para kazandığı zaman da sen hani bu tür fiyat hareketlerinin tehlikeli falan olduğunu söyleyince sanki onun ekmeğine böyle göz uzatıyormuşsun veya onu kıskanıyormuşsun gibi saldırıyorlar. O yüzden Miatek'le ilgili hiçbir şey demeyeceğim şimdi. Çok mükemmel bir şirket ya falan. Nasıl bizim karakterli siyasetçiler gibi oldum değil mi? Alfa Solar yukarıda, Oyak Çimento yukarıda, Astor yine güzel performans sergiledi. Bak yine ondan sonra işte geliyor mesela İş Bankası, Akbank vesaire vesaire. Büyük şirketler geliyor. Arçelik de aşağıda. Peki aşağıda neler var? Zorlu Enerji. Neden aşağıda? Çünkü bir süredir yüksek performans gösteriyordu. Borusan Yatırım aynı şekilde aşağıda görüyoruz. Bioen, Sasa. Sasa
İnsanın bir karakteri var, huyu var. Çalışmayı seviyorum.
yoruldu artık dede, ne yapsın yani. Az bir şey depar atıyor, yoruluyor. O da biraz dinlenmeye hakkı var. Türk Traktör, Mavi, Tüpraş'ta güzel performans sergiliyordu birkaç gündür. Hatta birkaç haftadır. O da bir dinlenme moduna girmiş durumda. Borusan zaten Borusan Yatırım aşağıdaysa o da buralarda bir yerde olur, ne olacak? Başka da bakıyorum öyle bir durum yok. Şimdi ağır abilere baktığımız zaman Türk Hava Yolları zaten tarihi zirvelerinde şu an 281 seviyeleri tap noktalarına çok yakın yani. Tüpraş yine aynı şekilde bugün biraz dinlendi. Bakın yine de Koç Holding, BİM, Akbank. Yani yabancının geldiğinde ilk gireceği yerler şu an yükseliyor. Tabii ki bu tür yükselişlerden sonra işte ilk bankalara vesaire alıcı geliyor. Ondan sonra sigorta şirketleri falan derken işte ortaklıklar falan filan, ondan sonra işte küçük tahtalara geliyor. Borsacı dedenin tabiriyle de diyor ya neydi, hangi şirketlerdi?
Para girdiği zaman İhlas şirketlerine, İhlas grubuna para giriyorsa anlayın ki borsadaki yükseliş bitmiş diyor. Aslında mantıksız bir şey söylemiyor. O adam çoğu şey mantıklı zaten de. Burada hakikaten önce para bunlara geliyor. Bankalara, holdinglere, ondan sonra işte sigorta şirketlerine, ondan sonra yatırım ortaklıklarına, ondan sonra işte diğer imalat şirketleri falan filan cart curt derken en son bu rally böyle bir alevleniyor, bitiyor. Tabii rally'nin alevlendiği noktada da bütün bizim böyle aklı yerinde, yatırımcı, mentalitesi kuvvetli, psikolojisi kuvvetli, eğitimli yatırımcılarımız tam rally'nin bittiği noktada geliyorlar, atlıyorlar. Az bir şey para kazanırlarsa, rally'nin tam sonuna denk gelmedilerse bir anda borsa övücü oluyorlar. Övüyorlar, övüyorlar. Borsa çökünce de kumar deyip pılını pırtını toplayıp malını da bize bırakıp çekip gidiyorlar. Bu hareketin de bir örneğini muhtemelen yakında göreceğiz. Peki hangi sektörler yükseldi, hangileri düştü? Varlık yönetimi, tarım, hayvancılık, balıkçılık, turizm, savunma, finansal kiralama. Bunlar yükselenlerdi. Varlık yönetimi iyi yükseldi. Sigorta, destek ve hizmet, factoring bunlar da düşen taraftaydı. Çok fazla düşen sektörümüz yok. Bugün de haberlere bakalım. Bakalım ne haberler varmış. Gelelim zurnanın zırt dediği yere. Şimdi Agrotek'e baktığınız zaman çarpanları çok yükselmiş. Halka arz olduğu fiyatın çok çok üzerine gitmiş bir şirket. Şimdi burada <laughs> yani bu bana kalırsa safsatanın da ya saçmalığın daniskası bir hareket. En fazla 10 milyon lot veya 500 milyon TL tutarında hissenin geri alınması için program başlatıldı. Ben şunu çok merak ediyorum abi. Sen daha bundan 2-3 ay önce hisseni halka arz etmedin mi? Niye şimdi hisse geri alım programı açıklıyorsun? Ya tamam, çok iyi niyetlisin anlıyorum da tribünlere oynuyorlar. Açık konuşayım, tribünlere oynuyorlar. Yani arkasında başka bir amaç mı var bilmiyorum ama geri alım çok basit. Hisse fiyatlarını desteklemek, işte şirketin kendi hissesine güvendiğini gösterebilmek, güvenilirliğini yapmak, işte hisse fiyat hareketlerini dengelemek adına yapılan bir şey. Tamam. Ben şimdi bu zamana kadar görmedim ki yeni halka arz olduktan birkaç ay sonra hisse geri alım programı açıklayan şirketler, hele de büyük yani 500 milyon TL tutarında hisse geri alım programı başlatılması büyük bir şey. Niye arz ettin abi o zaman hisse geri alım? 500 milyon liralık hisseyi geri toplayacaksan en baştan 500 milyon liralık eksik halka arz yapsaydın. Bu gayet tribünlere oynama veya başka bir şey söylemeyeceğim. Buradan dava yeriz. Bana kalırsa tribünlere oynama yani. Gereksiz bir hareket. Neyi toplayacaksın ayrıca? Zaten değerinin çok üstünde olan bir şirket. Bakın ben şirket geri alımlarına baktığım zaman şirket böyle bir program açıklayabilir ama bir tane bile lot almaya da bilir. Böyle şirketler de var. Geri alım programlarına girin mesela Fintables üzerinden. Programı açıklamış ama bir lot bile almamış. Yok. Ne yapacaksın şimdi? Gidip zirve fiyattan Agrotek mi alacaksın? Ben şirkete soruyorum şu anda yani. Bilmem kaç yüz FK, bilmem kaç yüz firma değeri bölü FAVÖK'ten. Ta 2-3 sene sonrasının fiyatlanmış fiyattan Hisse mi satın alacaksınız yani? Ben hiç görmedim ki zirveden, tepeden, en yüksek noktadan ben hiç görmedim ki M-Park hariç, MLP Sağlık Hizmetleri, Medical Park hariç hiç böyle geri alım yapan görmedim. Medical Park'ta 2 senedir her gün alıyor anasını satayım. O ayrı bir konu. Tribünlere oynama tamamen. Ve aynı şekilde yine Agrotek'le ilgili bir haber. Birleşik Arap Emirlikleri'ne Dubai merkezi Agrotek Global unvanlı bir şirket kurulmasına karar verilmiş. Devam edelim. Hektaş, bağlı ortaklığı Ferbis Tarım'ın halka arz kapsamı içerisinde yapılan olağanüstü genel toplantısında esas sözleşme değişikliği onaylanmış. Esas sözleşme ticaret sicilinde tescil ettirilmiş. Merko Gıda 2023 yılına ait finansal raporların açıklanması için 29 Mart'a kadar ek süre almış. Neden acaba bilmiyorum. Demek ki yani çalıştırdığı personel içerisinde enflasyon muhasebesini hesaplayacak yetkin personel mi yok bilmiyorum ama. Mia Teknoloji demiş ki ABD'de faaliyet gösteren Miatek, sağlık çözümleri başta olmak üzere genişletilmiş gerçeklik, güvenlik, enerji verimliliği ve elektromobilite alanlarında yapay zeka çözümleri üzerine iş ortaklıkları kurma ve potansiyel işbirlikleri için çeşitli görüşmeler gerçekleştirilecekmiş ve yine Miatek şirket tam otomatik ilaç etiketleme sisteminin Türkiye'de üretimi için yatırım yapma kararı almış ve ilk parti üretimin 6 ay içerisinde tamamlanarak satışlara başlanmasını hedeflediklerini söylemişler. Tat Gıda'nın bir satış süreci vardı hatırlarsınız. Koç Holding'den Memişoğlu Tarım'a satılıyordu. %49,04'üne denk gelen kısmı ile 15 adet kurucu irtifa senedinin Memişoğlu Tarım'a satışı ile devir ve ödeme işlemleri tamamlanmış ve süreç bitmiş. VBT yazılımda da SGK, Medula ve sigorta veri tabanları yazılımları lisans güncelleme ve destek bakım hizmeti alım ihalesini 111,3 milyon TL artı KDV tutarlı teklifle şirketin uhdesinde kalmış ve söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %18,16'ymış ve yeni iş ilişkileri. Artık iş ilişkilerini bu şekilde vereceğim. Toplu bir şekilde karışıklık olmasın diye. Astor'la ilgili iki yeni iş ilişkisi var. Birincisi Burkina Faso. Bak işte ben bu şirketi bu yüzden seviyorum. Bu yüzden yatırımcısıyım. Ta Burkina Faso'dan bile sipariş alabilen bir şirket ya. Nereden buldunuz abi? Burkina Faso'da yerleşik bir firma ile 3,9 milyon euro tutarında dağıtım transformatörü ve beton köşk satış sözleşmesi imzalanmış. Ve bu sözleşmenin 2022 cirosunun oranı 1,76 ve aynı gün Hollanda'da yerleşik bir firma ile 1 milyon euro tutarında güç transformatörü satış sözleşmesi imzalamış ve söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı 0,48. Netaş, Süper Online İletişim Hizmetleri AŞ'den. Bu Netaş sürekli böyle Turkcell, Türk Telekom, Cart, Türk oralara modem, Cart bir sürü ıvır zıvır bir şeyler satarlar. 5 milyon Çin yuanı tutarında sipariş. <laughs> Söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %0,54. Güzel. Meka Beton. Bağlı ortaklık Meka İthalat İhracat yurt dışında yerleşik bir şirketten beton santralleri siparişi almış. Sipariş bedeli toplam 370 bin euroymuş ve 2022 cirosunun oranı 1,72 ve Onkosem Etlik Şehir Hastanesi tarafından yapılan kemoterapi ilaç hazırlama hizmet alım ihalesine ilişkin sözleşmeyi 37,6 milyon TL bedelle imzalamış. Söz konusu tutarın 2022 cirosunun oranı %26.
Kanser tedavisi gören ve çevresinde de kanser tedavisi gören insanlara hem Allah'tan sağlık diliyoruz hem de yakınlarına da dayanma gücü, sabırlar diliyoruz diyorum ve kapanışa geçiyorum. Feleğin cilvesine, hayatın böylesine, dertlerin cümlesine. Bir arkadaş demiş ki kanka sen şarkı söyleme Kur'an çarpsın ben beğeni atacağım demiş. Beğeni atın diye yapıyorum. Kanala abone olun. Kanala abone olun. Videoyu beğenin. Yorum atın. Bildirimleri açın. Katıla katılın. Ne yapıyorsanız yapın. Vallahi yemin ederim var ya 7/24 şarkı söylerim beğenmezseniz. Bakacağım göreceğim beğenilerde. Herkese iyi akşamlar.